Şey, Allah'ın var olduğunun kanıtı nedir demişler. Bazı alimler şöyle cevap vermişler. Demişler ki çok akıllı insanın bu dünyada düşük hallerde olabilmesi Allah'ın varlığının delilidir. Çünkü mantıken iş gitse akıllı insan en üstte olması lazım. Edepli insanın fakir düşmesi Allah'ın var olduğunun delilidir. Tabip olanın hasta olması Allah'ın var olduğunun delilidir. Çünkü bunlar hiç mantık kabul etmiyor bunlar. Mantığın kabul ettiği şeyler değil bunlar. Şakîk-i Belhi Hazretleri demişler ki insan boyunu alır, tamam mı? Artık bütün vücudu tamam olur ya. Nasıl boyunu uzatamıyorsan diyor, rızkını da çoğaltamazsın. <laughs> Çok güzel söylemiş yani. Rızkını da çoğaltamazsın. Ne yazdıysa Allah onu bulacaksın. Kendini bu noktada hırpalamayacaksın. Sen vazifeni yapacaksın. O kadar. O kadar. İbrahim Ethem Hazretleri demişler ki <laughs> Dalebnel fakra fe'u'tiyel gina. Biz fakirlik istedik Allah'tan. O bize zenginlik verdi. <laughs> O bizi zengin eyledi. Ve taleben nasul gina fe'u'tiyel fakr. İnsanlar zenginlik peşinde koştu. Allah da onları fakir eyledi. Onların fakirlik dediği ne ama asıl iş orada kardeşim. Bunu devamlı anlatıyoruz ama kalplere oturması lazım bunun. Nedir o oturması lazım? Adam arabası var, şusu var, busu var. Bizim gözümüzde o zengin. O zengin değil. Neden? Çünkü gözü aç. Yetinmiyor, yetmiyor ona hiçbir şey. Zenginlik bu değil. Zenginlik dediğin adama huzur verecek. Tamam mı? Huzur verecek. Yemeğini yedin, kalbin, karnın doydu. Açıp da Allah'a ya Rabbi yediğim bir karpuzdan bir saat hamd ediyorsan zenginlik budur ya. <laughs> Öteki doldurmuş masayı, tamam mı? Hepsine eli bile yetişmiyor, düşün. O kadar masa dolu. Ne hamd eder, ne şükreder, ne bir şey. Öteki bir karpuz yemiş, bu kadar. <laughs> Ya Rabbim sen ne güzel yaratmışsın şu nimeti ya. Subhanallah. Şey yapıyor, kendinden geçecek neredeyse. Onun güzelliğinden yani. Zenginlik budur. Neden? Çünkü insana huzur veren budur. Huzur vermedikten sonra Adapazarı senin olsa ne ya? Huzurun yok. Oturup rahat rahat düşüncen yok yani.